Arkadaşlar hepinize Neco kanalından, Wild Rift kanalından merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Efendim günlerdir günlerdir video gelmiyordu. Artık ne ben size bir söyleyecek bir şeyim var, ne sizin bana dayanacak sabrınız. O yüzden hodri meydan, ben direkt çaktırmadan videoya devam ediyorum. Kral 3.2 yama notlara geldi, tamam mı? Bu arada çok özledim. Yeni şampiyonlar, Ekko, yeni vade özellikler falan filan derken patch'e detayına girmeden bir yeni şampiyon Ekko'yu sizle hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle oyunda böyle bir etkinlik tadı adı altında 23 Mayıs'a kadar sürecek bir etkinlik geldi. İşte şunları şunları yap, mavi öz kazan, etkinlik XP'si kazan. Hepsinin belli bir ödülü var. İşte ilk simge kazanıyoruz. Sonra bir tane öldürünce yere düşen kaset zımbırtısı, şampiyon ve şampiyonun pozu şeklinde bir etkinlik gelmiş. Yani aslında sadece oyun oynayıp şampiyonu direkt kazanabiliyorsunuz. Şöyle bir şampiyonu gözden geçirmeden önce Ekko'nun gelişi adı altında güzel bir sinematiğimiz var. Onu hep beraber izleyelim. <clears throat> Ekko'nun gelişi. Wild Rift özel. Böyle sinematikler güzel oluyor. Her Riot'un özellikle izliyorum yani. Hoşuma gidiyor. İlk defa böyle bir şampiyon için sinematik yaptılar daha Wild Rift'te. Baba geri sardık biliyor musun? Tekrardan geleceğim oraya. Zınk bir koy ultiyi. Yine League of Legends PC'de olan uzun zamandır olan bir şampiyon kendisi. Wild Rift'te bakalım ne kadar etkili olacak. Normalde hem orman hem de orta koridor performans sergiliyor. Videoyu çekene kadar aldığım duyumlar arasında orman herhalde çok yavaş dönüyormuş. Daha çok orta koridorda güçlü bir şampiyonmuş. Yetenek gücünden baz alarak yakın dövüşçü bir şampiyon. Yetenek gücü kullanıyor. <laughs> Kaldı ya öyle bir de. Kral görüşürüz ya. Zamanı geri sardık biliyor musun? Bu da karakterin ultisi arkadaşlar aslında. Çok güzel yapmışlar. Şöyle bir de hemen oyun içindeki bir oynanışını kontrol edelim beraber.
Aslında çoktan kazandım. Bunu eğlencesine yapıyorum.
Zamanı kıran çocuk. Ekko.
Bu ikinci yeteneği. Attığı zaman belli bir alana belli bir süre sonra bir top gidiyor. O top geldiği zaman arkadaşlar, eğer Ekko da içindeyse, rakip bir şampiyon varsa orada bir stun yiyor.
Zaman benim yanımda.
İlk önce pasifini gösteriyor. Üçüncü yüke vurduğunda düz vuruşlarını ekstradan hasar vuruyor. Ve şampiyona hareket hızı kazandırıyor. Altta gördüğünüz üzere belli bir rota var. O da o şampiyon üzerindeki cooldown'u gösteriyor. Skill'ler de üzerinde stack sayıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. İlk yeteneğe böyle bir ray atıyor. Tekrar geri geliyor. Paralel yansıma ekstradan bir pasif eklemişler. Burada da işte o alanda hem Ekko varsa hem de şampiyon varsa orada bir sersemletme yiyor. Ekstra Ekko kalkan kazanıyor o şeye girdiğinde. <clears throat> Bu yeteneğinde de sıçrama oluyor. Ekstradan yine bir stack birleştiriyor. Ultisi daha deminki trailer'da izlediğimiz gibi. Belli bir sürenin arkasına pasif bırakıyor. Pasif sürekli takip ediyor. Ultiyi bastığında olduğu konuma dönüyor ve çok iyi bir hasar veriyor. Ve can kazanıyor tabi. Her saniyeyi değerlendir. Baya güçlü bir şampiyon bu arada arkadaşlar. Yani şakası yok. Zhonya'yı bastı. Oraya klonu geldi. Şimdi ultiyi bir koyacak. Güm. Çok fazla vuruyor lan. Gerçekte de bu kadar vuruyorsa sıkıntı büyük.
Her saniyenin önemi var.
Eğer Ekko'ya böyle güzel bir video isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Güzel bir gameplay'ini çekelim arkadaşlar size. Benim oynadığım. Onu da muhtemelen yarın falan kanala atarım. Bir sıkıntı olmaz ise. Gelelim yama notlarımıza. Ekko geliyor dedik. Yeni elemental vadi olayı sürekli test ediyorlar. Sürekli değişiklik yapıyorlar. Sürekli Wild Rift'e uygun bir şekilde bunu biz nasıl uyarlarız diye çabalıyorlar. Ve sürekli ejderlerin verdiği oranlar, dakikalar veyahut da farklı özellikler değişiyor. Burada da birazcık ondan bahsetmişler ama bu geldiği zaman çok fazla değişiklik olacak oyunda. Oyunun dengesi tamamen değişecek. Özellikle dereceyle geldikten sonra tabii bahsediyorum. Yine ekstradan bir güncelleme gelmiş. Loncalar arası karşılaşma 3. sezon. Loncalar arasındaki belirli durumlar yapılmıştı. Ben mesela kendi loncamda gördüm. Siz de gelebilirsiniz. Discord'umuzda Wild Rift kanalında sabitlenmiş mesajlarda loncamız var.
Herkese e-posta falan gönderebiliyorum artık, duyuru yapabiliyorum. Mesela bazıları giriyordu, sövüyordu, çıkıyordu falan böyle. Mesajlarını silemiyordum. Böyle troll arkadaşlar da vardı. Bu gibi bug'ları falan düzeltmişler anladığım kadarıyla. Lonca tarafında birazcık daha böyle düzeltiyorlar. Şu sonunda ya şu var ya, kesinlikle gelmesi gereken bir şeydi. Yani yeniden kurma. Bir oyuncu oyun başında AFK kaldıysa yeniden o kurma artık başlatalım değil mi kral yani? Aynen öyle baba. Bu yani çünkü normalde birisi mesela oyuna girdiği zaman şampiyon ekranına girdiysen çıkamıyorsun. Şampiyon seçim ekranına girdiysen oyun başlamış olarak sayılıyor. Bir daha onun internete gitsin, bir şey olsun, her türlü oyunda. Çok iyi bir update. Dereceli oyunlarda AFK kaybını azaltmak. Elmas üstü AFK kaldı. Ha. Elmas üstünde oyunda AFK kaldığı süreye bağlı olarak puan kaybedeceğiz. Öte yandan geri kalan dereceli metaneti kaybedeceğiz. Elmas takım altı. Yani liglere göre ayarlamaları bence pek adil değil bu işte. Çünkü altın ligindeki oynayan oyuncunun kendi yeteneğine bağlı bir şekilde yaptığı zarar da aynı. Elmastaki de aynı yani. Hani adam o lige zaten kendi yeteneğiyle geliyor. AFK'yı lige göre bağlamak bence doğru değil. İyileştirmek öten bir takım gelişiklikler geliyorlar. Tamam. İyi oynamanıza rağmen kaybettiğiniz oyunlarda bir miktar ilave dereceli... Ha, ama bu düşük ligler için tabi. Dereceli metaneti vesaire bizde yok yani o üstlerde. Hiç görmedim. Zümrüt'te sanırım kalıyor. Acaba bunu üstlerde için yapacaklar mı? Anlamadım. Bakalım. Wild Rift kartı bir Nasus geldi. Bunu ben açtım bu arada. Kum Fırtınası Ekko Ekko ile beraber geldi. Vahşi Battle serisi geliyor. Irelia Thresh Ashe 19 Mayıs'ta geliyormuş. Onları da pek geçtim hızlıca. Ivır zıvır pek fazla ilgilenmediğim şeyler. Etkinlik zaten biliyoruz. Vahşi Batı'da etkinliği geliyormuş. O da zaten Ekko'nun bitişine doğru tekrardan geliyor. Akali. Her 5 saniyede enerji yenilenmesi düşmüş. 5 nokta saldırısı taban hasarı artmış. Enerji bedeli düşmüş. Kusursuz infazın hasarı düşmüş. Yok pardon, artmış lan. Ne oluyor oğlum? Yetenek gücü. Ha, yetenek gücü ilavesi bayağı bir düşmüş. Dengeleme mi nerf mi anlamadım. Yani böyle bir dengeler gibi olmuş ama pek fazla da hani böyle bir ucundan bir buff gibi hani pek fazla etkileyeceğini sanmıyorum. Çünkü mesela bunu arttırırken yetenek gücü oranını falan kısmışlar gibi gibi. Ahri'nin seviye başı aldığı can düşmüş. Blitzcrank'in mana yenilemesi artmış. Mana seviye başı mana yenilemesi artmış. Saldırı hızı artmış. 15. seviyede saldırı hızı artmış. Güç yumruğunun da saldırı hızı saniye başına. Yani bu güncellemeler Blitz oyuna geri getirir mi? Getirmez kral. Galio'nun kışkırtma süresi aynı. Yetenek azam menzili o toplama süresi 1.25 saniye olmuş. Bu nerf.
Etki menzili düşmüş ilk baştaki oranı. Hasarı da ekstra olarak yetenek gücü yüzdesi artmış. Normal düz hasarı o da artmış. Yani aslında CC yani kitle kontrolünün düşürüp hasarını arttırmışlar. Birazcık garip olmuş. Karma'nın içindeki alevin hasarı düşmüş. Ruhani kuşatmanın yavaşlatması bayağı bir düşmüş. Morgana'nın taban hasarı karanlık esaretin artmış. Bayağı bir artmış. Zulüm gölgesinin taban hasarı düşmüş. Canavarlara verdiği hasar artmış. Mana bedeli de artmış. Yani birazcık daha böyle ormandan çekmişler sanki. Daha çok hani hadi artık supportuna gibi. Yani bilmiyorum. Şu yeteneği bu kadar düşürmeleri pek hoş değil. Rengar'ın taban saldırı gücü 64'ten 58 yapmışlar. Ya böyle öyle bir gelmiş ki o hani sanki. Hani ucundan öyle hadi hadi bunu da al. Hadi görmedik. Yüksek perde Seraphine ne olmuş? Hasarı artmış ama yetenek gücü oranı düşmüş. Sert ritmin hasarı aynı kalmış. Yetenek gücü oranı düşmüş. Shen enerji yenilemesi 50'ye artmış. Kalkanı elde edilen enerji düşmüş. Alacakaranlık saldırısının hasarı artmış. Yani toparlar mı? Bence toparlayacağını sanmıyorum Shen'in. Sona'nın taban zırhı düşmüş, iyileştirmesi düşmüş, kalkanı artmış, bekleme süresi artmış. Allah Allah. Kaşla göz arasında güçlenmeye devam ediyor. Ulan ben oyunda yokken hangi hero'lar böyle meta'ya girdi habersiz habersiz sonra falan nerf yiyor. Soraka'yı bufflaya bufflaya bir meta'ya sokamadılar. Ama şu anda birazcık fazla buff yemiş gibi. Gelir mi acaba? Bir gelir gibi geldim bence. Çok fazla buff yemiş sanki. Bakalım. Eşyalar, celladın çağrısı saldırı gücü düşmüş, bedeli düşmüş ekstradan altın olarak. Sonsuzluk kürenin yetenek gücü artmış. Tohum kavanozu ne olmuş? Yeni can eklenmiş, yeni yetenek hızı eklenmiş. Hareket hızı aynı kalmış. 45 zırh ve büyü direnci çıkmış. Erken safhada alınıp böyle birazcık daha canı toparlamaya ait bir item haline gelmiş. Bu item ilk alındığında, daha doğrusu oyuna geldiğinde hiçbir şekilde işlevi yoktu. Kimse de tercih etmiyordu. Bundan kaynaklı yeni hem tarifi değişmiş hem de bayağı verdiği özellikler bayağı bir değişmiş. Pasif zaten aynı demiş. Son fısıltının birleştirme bedeli düşmüş. Toplam bedeli de ekstradan düşmüş. Teşekkürler teşekkürler. Bunu zaten bir ara Miss Fortune'da özellikle ilk item alıp böyle herkese tek attıkları dönemden ötürü çok fazla nerflemişlerdi. Şimdi birazcık bufflamışlar. Bilinmezlik küresinin yetenek gücü 40'tan 30'a düşmüş. Altını azalmış buna oranlı.
Ryan'ın asası %20'den %30'a çıkmış yavaşlatması. Hangi şampiyon alırlar bilmiyorum, bakalım. Solara güç kılıcı isabet etkisi hasarı artmış. Geri kalan hepsi aynı. Büyü nüfuzu hiçlikten artmış. Bedeli de 100 altın oranla artmış. Yeni ürünler gelmiş. Dev katili, kızart, tahrip, bulut pelerini, ölümcül tempo, kraken katili, mükemmel kalkan, azim soğuran küre. Yani şunların hepsine ekstradan bir incelemeye kalksak zaten tekrardan bir video çekeriz. Bunun için detayları Wild Rift'in yama notlarına girip siz de bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz ama oyunda çok fazla değişiklik sunacak, şampiyonları çok daha fazla güçlendirebilecek rünler keşfedip çok farklı metalara yol açabilecek çok fazla rün geldi aynı anda. Çünkü oyunda rün sayısı çok azdı. Buralar açıkçası çok önemli, çok detaylı bir şekilde bakın arkadaşlar, inceleyin. Olan rün değişiklikleri var. Muhtemelen yeni gelen rünlerle beraber bir oran orantı ayarlamaya çalışmak için yapılmış şeyler. Ama muhtemelen 3.2 yama notlarının üzerine 3.2a yama notlarının gelmesi çok kısa bir süre olacaktır. Çünkü bu rünlerle beraber ortaya çok fazla saçma sapan hero'ların saçma sapan metaları çıkacak. Ve diyeceksin ki oha lan bu ne, ne oluyor falan diyeceksiniz. Çok da fazla oyunda çıldıracaksınız diye tahmin ediyorum. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum kısmına hem rünlerle alakalı hem Ekko videosu gelsin mi? Uzun zamandır yoktuk. Açıkçası yorum atın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.